Çocukken futbolla aram fazla iyi değildi ama ayağımı kaybettikten sonra da evden dışarıya çıkamadım. Bir gün böyle televizyonun kanalları karıştırırken amputa futbolu denk geldim haberlerde. Yani o zamanlar evden dışarıya çıkamadığım için belki dedim bu futbol dedim benim için dedim kurtulma bir şansım olur. Çocukken de aram futbolda çok iyiydi. Zaten protez kullanıyoruz biz biliyorsunuz. Protezimle kendi arkadaşlarımla sürekli oyun oynuyordum ben. Ya maç yapıyorduk yani. Bir denetim hocam vardı. O bana dedi ki oğlum bak iyi oynuyorsun. Seni böyle böyle bir ampute futbol var oraya yazdıralım. Ben de hiç hayatımda ampute futbol diye bir şey duymamıştım zaten o söylediğine kadar. Sonrasında videolarını izletti internetten izledim. Ben dedim bunlarla falan hayatta oynayamam dedim bu kaydenlerle falan. Öyle devam ettim ki sonrasında alıştım alıştım derken öyle. Geldik buraya aynen. Ben Gazim, Güneydoğu, Kuzey Irak'ta. 99 mayına basma sonucu. Sağ dizaltı politizmi var. Ayağımı kaybettim. Tabii ben askerden önce amatörde, Gebze'de, Arapçeşme'de, Trakya Spor'da oynadım yani. Eskiden bize kötürüm gözüyle bakarlardı. Yani sakat gözüyle bakarlardı. Ama şimdi biz başarıyı elde ettiğimiz için şimdi herkes bize bir kahraman gözüyle bakıyor. Futbolu ayağımızı katılıyoruz. En çok üzüldüğümüz noktalardan biri futbol oynayamayacağız düşüncesi oldu. İlk kuruculardan falanız yani. TSK'nın altında kara gücü takım olarak kuruldu. 2007'de dünya Üçüncüsü olunca Antalya'da 2008'de ligler kuruldu. İlk dünya Üçüncüsü, milli oyuncuyum ben aynı zamanda. Eski milli. Amcam bana sürekli derdi oğlum zaten bir tane bacağım var. Bir şey mi şey olur. Yani sürekli bu tepkilerle karşılaşıyordum ama ben kimseyi dinlemedim. E tabii ailemiz bir ayağım var. Futbol mu oynayacağız onu da kırarsan ne olacak falan gibi tabii ilk başta böyle bir ön yargılar oluştu. Sonradan engelli olunca insan kendini bir nevi kabuğuna çekiyor. Zor geliyor. Alışmak gerçekten zor. Tekrar futbolla hayata sarıldık. Spor engel tanımaz. Engel yeter ki beyinde olmasın. Yani şurada sizin bulunmanız bile bizim için yani. Evde çıkamayan engelli kardeşlerime buradan söylemek istediğim şu. Bence evde durmayın. Dışarı ne kadar erken çıkarırsak o kadar sizin için daha iyi olur. Evde durmayın diyorum yani.